Kuzey Amerika kıtasında bir zamanlar milyonlarca bufalo yaşıyordu. bin sekiz yüzlerin başında yaklaşık altmış milyon bufalonun Kuzey Amerika'da yaşadığı tahmin edilmektedir. Eski Kızılderili öykülerine göre vadi ve ovalar bufalo sürülerinden geçilmezdi. Yüz binlerce baş hayvandan oluşan sürülerin koşarken çıkardığı ses gök gürültüsü gibi kilometrelerce uzaktan duyulurdu. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan bu görkemli hayvan, İngilizce bizon, bazı Kızılderili kabilelerince Tatanka adıyla da bilinen bufalo, Kuzey Amerika'ya özgü bir manda türüdür. Binlerce yıl Kızılderililer için önemli yaşam kaynağı olmuştur. Ancak Amerikan İç Savaşı sonrası bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz altmış sekiz yılları arasında Amerika'nın doğu ve batı kıyılarını birbirine bağlayan demiryolu hattının inşaatı sırasında yeryüzünden silinme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Katliamın en büyük sorumlusu ise Buffalo Bill takma adıyla tanınan Bill Cody olmuştur. Bill Cody ayrıca Buffalo'ların soyunu nasıl da tüketip tarihe gömdüğünü anlatan Wild West Show, yani Vahşi Batı Şovu isimli oyununda kendisini bizzat kendisi oynamıştır. Bu ilginç gösteri Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra Avrupa'da da büyük ilgi uyandırmıştır. Kızılderililer tamamen elimine edilince parasız kalan bu adam Kızılderili ulusunun en büyük önderlerinden Oturan Boğa ile hokkabaz bir gösteri hazırlamış ve Amerika'yı baştan başa turlamıştır. Yaptığı şeyi övünç kaynağı ötesi bir halk kahramanlığı olarak görmüş, bu yolla ceplerini banknotlarla doldurup taşırmıştır. Hatta bir rivayete göre öldürdüğü bufaloların çürümüş etlerini o bölgede çalışan işçilere kurtlu bufalo baldır çorbası şeklinde sunmuştur. Asıl ve gerçek manada Amerikalı kahramanlar Geronimo, Crazy Horse, Cheyenne gibi yerli Amerikalılar değil de ne yazık ki Bill Cody Amerikan halk kahramanı olarak anılmıştır.
Bu kişi halk kahramanı sıfatını gerçek manada yiğitçe savaşarak değil, esas olarak General Custer nezaretinde Kızılderili öldürerek kazanmıştır. Bill Cody'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin Colorado eyaletinde mezarı ve müzesi bulunmakta, aynı zamanda Wyoming eyaletinde de ismine atfen inşa edilmiş Cody adlı şehir bulunmaktadır. Ayrıca bu şehirde de Cody Müzesi bulunmaktadır. Tek başına dört bin iki yüz seksen iki bufaloyu on sekiz ay içinde öldürdüğü kayıtlara geçmiştir. Buffalo Bill'in yaşamı ve serüvenleri ile ilgili birçok kitap yazıldı. Ayrıca pek çok filme konu oldu. Cody ve ekibinin görevi demiryolu inşaatında çalışan binlerce işçi için et sağlamak olduğu kayıtlara geçmiş, fakat daha sonra deri ticaretine başlamışlardır. Bufalo avcılığı sığır vurmaktan zor olmadığı için birkaç yıl eline tüfek geçiren on binlerce kişi bufaloları katletmeye başlamış ve bu yolla deri ticaretine başlamışlardır. Bufalo'nun her organından yararlanan Kızılderililer bunu bir türlü anlayamazlardı ve derileri yüzüldükten sonra çürümeye terk edilen hayvanlar için yas tutarlardı. Uzmanlara göre bufalo katliamı o kadar kontrolden çıkmış ki yirminci yüzyılın başlarında tüm kıtada bin taneden az hayvan kalmıştı. O yıllarda bufaloların izine hiçbir yerde rastlanmıyordu. Bu durum Kızılderili kabilelerinin yaşadığı toprakları ele geçirmeye çalışan beyazların da işine yaramıştı. Çünkü bufaloların tükenmesiyle Kızılderililer aç kalmış, kaderlerini beyazların eline teslim etmişlerdi. yirminci yüzyılın başlarında başlayan bufaloları koruma çabaları ve kanunları bufaloların neslini tükenmekten kurtardı. Günümüzde bufaloların çoğu çiftlik hayvancılığında, bir kısmı da Kuzey Amerika'nın bazı milli parklarında olmak üzere yaklaşık yarım milyon bufalo bulunmaktadır ve sayıları her yıl artmaktadır. Bu parkların en büyüğü Güney Dakota eyaletindeki Custer Eyalet Parkı'dır ve Lakota yerlilerinin gözetimi altındadır. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yellowstone ve Kanada'daki Buffalo Milli Parklarında da yaklaşık sekiz bin civarında yabani olarak yaşayan bufalolar mevcuttur. Ben de bu görkemli hayvanları canlı olarak ve doğal ortamlarında görmek için Yellowstone Milli Parkı'na yolculuğa çıktım.
Arkadaşlarım Gürkan, Melih ve Mustafa da bu deneyimi yaşamak için bana katıldılar.
İlginç bir duygu ya. Hayatımda ilk defa bu kadar yakından bizon görüyorum. Hep belgesellerde görürdük, televizyonlarda. Ama şimdi canlı görüyoruz ve çok yakınız. Gerçekten çok ilginç bir duygu.
Otlayan hayvanların her biri en az dört yüz kilo ağırlığında. Yetişkin erkek bir bufalo bir ton ağırlığa ulaşabiliyor. Yollarda ilerleyen araçlara aldırdıkları bile yok. Çünkü yol vermek zorunda olanlar onlar değil, insanlar. Parktaki tesislerin yöneticisi Pat Azinger, yılın bazı aylarında parkta kamp yapan ziyaretçilerin gece yarısı acayip gürültülerle uyandıklarını söylüyor ve devamla şöyle diyor. Bufaloların kürkü soğuğa karşı korunmak için kışın çok kalınlaşıyor. İlkbaharda da bu kıllardan kurtulmak amacıyla sağa sola sürtünüyorlar. En çok kullandıkları cisim ağaçlar. Ancak parktaki kabinelerin köşelerinde, hatta kamyonetlere bile sürtündükleri oluyor. Bu garip ses ilk kez duyanları oldukça şaşırtıyor. Yellowstone Milli Parkı'nın yakınında yer alan Yellowstone kasabasındaki birkaç restoranda bölgenin en ünlü yemeği bufalo pirzolası satılıyor. Aşçıbaşı Darren Frederick, bufalo etinde çok az yağ bulunduğunu, dolayısıyla diğer kırmızı etlerden daha sağlıklı olduğunu söylüyor. Bufalo etinin olduğu gibi pişirilebileceğini belirten aşçıbaşı kendisinin eti çevreye özgü baharatla pişirmeyi tercih ettiğini vurguluyor. Bunun ete yöreye özgü bir tat verdiğini belirtiyor. Bölgede bufalo etinin yaygınlaşmasının bir avantajı da hayvanların geleceğinin güvence altına alınmış olmasıdır. Yalnız bu hayvanların yüzde doksandan fazlası doğal hayatlarından uzak. Yüz binlerce yıl Kuzey Amerika ovalarında koşan bufaloların eski otlaklarında bugün binlerce çiftlik yer alıyor. Bu hayvanlara koskoca kıtada, yani Türkiye'den yaklaşık on kat daha büyük olan bölgede sadece Konya ili sınırları kadar bir alan bırakılmış. Ayrıca yabani bufalo avcılığı bu bölgelerde çok sıkı koruma altında yapılmaktadır ve sınırlı sayıda avcı bu izinleri alabilmektedir. Ama bu önlemler ve uygulamalar dünyanın genelinde diğer yabani hayvanlar için ne kadar uygulanabilecektir?
Vahşi hayvanları koruma kanunları insanoğlunun hırsını durdurabilecek mi? Bu dünyada sadece bizim yaşamadığımızın farkına insanlar ne zaman varabilecek? Kızılderili reisi Crowfoot'un dediği gibi. Hayat nedir? Geceleri ateş böceğinin pırıltısıdır. Kışın bufaloların nefesi, çimlerin arasından geçen ve gün batımında kendini kaybeden küçük bir karıncanın gölgesidir hayat. Bunlar yoksa hayatın da gerçek manada bir anlamı yoktur.